İkinci bir şey de diyor ki hani ister Yahudi ol, ister Hristiyan ol, Müslüman ol fark etmez diyor. İnsan ol ilk önce diyor. Yani Allah Teala böyle bir şey söylüyor mu? Sen insan ol da Yahudi olarak da gelsen benim huzuruma son sorun yok mu diyor Allah Teala haşa. Yani İslam dışı öğrenin diyor, ebedi cehenneme atacağım diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala. Sen nasıl kafana göre insan olduktan sonra dinin önemi yok diyorsun haşa. Yani bu görüşü de Kur'an'a aykırı olmuş oluyor, Kur'an'a, sünnete. Allah Teala İslam dışı, Müslümanlık dışı ölen diyor, ebedi cehenneme atacağım diyor. Sen diyorsun ki istediğin dinden ol, yeterli olan insan olman diyorsun. Haşa, öyle bir şey olur mu ya? O zaman Peygamberimiz niye İslam'a davet etti herkesi? İstediğiniz yerde dinde kalın. Yeter ki insan olun arkadaşlar. İnsan olduktan sonra Müslüman olmanıza gerek yok derdi haşa ama ne çileler gördü, yine de İslam'a davet etti insanları. Siz putlara tapabilirsiniz ya, yeter ki insan olun yeter falan derdi o zaman haşa. Öyle bir şey dememiş ama İslam'a davet etmiş ne çilelere rağmen. Yani kafamıza göre konuştuk mu raydan çıkabiliyoruz arkadaşlar, dikkat edelim. Yusuf abiye de dinlemek nasip olur inşallah. İtikadını düzeltir. Belki de itikadı bu şekildedir ama konuştuğun abi yanlış anlaşılıyor yani. Konuştuğun farklı bir şey. Yani sen belki itikadın, sen diyorsun ki abi ben de senin dediğin gibi inanıyorum ama konuştuğun benim inandığım gibi olmuş olmuyor. Kur'an'ı sünnet gibi inanmış olmuyorsun. Konuştuğun bambaşka bir şey ortaya çıkmış oluyor.